Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Gürcistan Batum'dan Gürcü ürünü olmayan ürünler deniyoruz. Bu seriyi biraz yani farklı ülkelerin abur cuburları videosundan biraz konudan çıktım. Böyle bir şey yaptım. O zaman başlayalım videoya. Ayrıca bugün benim doğum günüm. Bir doğum günün kutlu olsunuzu alırım. Hadi hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, burada bir Gürcü ürünümüz var. Sadece iki tane var. Gerisi Avrupa'nın kuzey ülkelerinden. Bu böyle bir şey yani. Ülkemizin cinosu gibi bir şey arkadaşlar. Böyle. Dandik dandik. Açalım o zaman. Böyle bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi. Wow. <laughs> Arkadaşlar bu bizim bak bir şey Kinder'den hallice ya. Yok. Yani buna 10 üzerinden 6 falan. Hak etmiyor yani. Ve sıradaki ürünümüz yine bu Gürcü ürünü bir gofret. Böyle bir şey. Herhalde bu da bizim hoşbeş gibi bir şey ya. Bu arada manzaramız çok güzel. Deniz manzarası. Evet, şöyle. Böyle bir şey. Deneyelim. Bu bizim bildiğimiz ülke çikolatalı gofret. Yine. Bu çok da ben 10'dan 8 yani. Bir tek bir de bitter yoğurt falan güzel. Sıradaki ürünümüz bir tane Ukrayna ürünü. Böyle bir şey. Kek galiba. Deneyelim bunu. Deniyoruz biz. Siz de izliyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmayın ha. Şöyle bir şey. Şeyi ceset arkadaşlar. Tabutta. Neyse deneyelim.
Ne ya? İçindeki kreması biraz şeffaf gibi. Ne bileyim, çok garip bir şey. Garip yani. Ama güzel, 10 üzerinden 8 falan. Bu arada burada Gürcü suyumuz da var arkadaşlar. Allah. <laughs> Reklam <laughs> gibi olmasın ama. Ya Bakuriani su. Bu arada Batum hakkında benim Batum mini vloglarımı izleyerek bilgi edinebilirsiniz orası hakkında. Öyle arkadaşlar. Şimdi suyu içtim ben biraz zaten. Bir de şey diyecektim. Gürcistan'da sulara pek kalitesi demeyi hep böyleler yani. Tatları musluk suyu gibi. Yani o yüzden biraz kötü olabilirler. Arkadaşlar bu gördüğünüz sanırım yine Ukrayna malı, evet.
Moldova.
Pardon, Slavya diyor.
Ha, Slovakya.
Slavya diyor, Rusya diyor. Slovakya herhalde. Slovak ürünümüz. Rusça yazıyor, ne alakası? Böyle bir şey var. Protein var herhalde. Ne bileyim. O şekilli şukullu beğeniriz. Ah, çok kötü be. <laughs> Arkadaşlar iğrenç bir şey ya. Ha, onda 3 be. Çok kötü. Sıradaki ürünümüz bir Kazakistan ürünü. Roshen diye bir şey. Öyle. Bekleyeyim. Bir şey de diyeyim. <laughs> Çiğneyemedim anne ya. <laughs> Seneye de Tiflis'e gelmeyi planlıyoruz. Anne güzel mi?
Bence çok kötü değil, abarttın.
Ne bileyim, bence çok kötü ya.
Böyle içinde farklı bir karamel var.
Ya karamel var evet de işte karameli kötü. Roshen de şöyle Ülker bozması herhalde. Açıyoruz.
Bu herhalde her çikolatanın içinde şu şeffaf şeyden var. Baksana, bu şunun da içinde şeffaf sostan var. Bakın bir. Bir saniye.
Hmm.
Bulaşık suyu gibi arkadaşlar. <laughs> Al anne dene. Hadi sen dene.
Okey. Bayağı akışkan bir şey.
Bayağı akışkan bir şey. Kazakistan'dan beklemezdim bunu.
Hmm. Çok kötü. Çok kötü.
Hayal kırıklığı onda bir.
O içerindeki şey çok kötü.
Hayal kırıklığı ya. Geç geç. Böyle bir şeyimiz var. Gofret. Böyle bir şey. Bu hani bu hangi ülkenin de hatırlıyor musun?
O da Ukrayna falan herhalde.
Arkasında yazıyordu da. Evet ya. Ha, yok yok. Ya Rus bu, Rus.
Rus mu?
Bu Rus.
Hmm.
Açıyor açmaca.
Bunların hepsini Spar Market'ten aldık.
Evet, süpermarketten aldık. Süpermarkette bulabilirsiniz.
Evet, Spar Market'te Hollanda menşeli bir market.
Türkiye'de var mı? Spar.
Türkiye'de yok.
Yok. İşte yani Alman.
Ama Batum'da çok fazla var.
Evet. Batu Spar hastası herhalde.
Hı. Bu iyi bir şeye benziyor.
Tadı çok bizim şu sokaktaki ve dondurmacı abilerden aldığımız dondurmadaki külahın tadı şu şey.
Hmm.
Bence güzel yani gayet. Onda 9 diyelim yani.
Öyle mi?
Al bir de sen de ne?
Hmm. Bu güzel.
Evet ya bu güzel.
Bir de fındığı bayağı yoğun bir fındık tadı geliyor.
Bu iyi. Bu iyi. Değil mi?
Güzel bir fındık tadı var bunda.
Evet evet.
Bunu beğendik. Sonunda bir şey beğendik.
<laughs> Ama ben hiçbirini beğenmedik.
<laughs> Gofreti beğendik.
Onun dışında hiçbir şeyi beğenmedik herhalde.
Hmm.
Bir de
Aslında bu kek Türkiye'de de vardı. Barney kek. Bir ara Türkiye'ye de gelmişti ama bilmiyorum.
son olarak Georgia'nın jalapeno acılı cipsi yöresel. Bunu deneyeceğiz. Bayağı şişmiş. Ya bozulmaması lan.
Bilemedim.
<laughs> Ben de bilemedim valla. Bir saniye ya.
Şöyle patlat.
Açamadım.
<laughs> Düşünsene.
Aç aç.
Çok kötü. Açılmıyor ya. Çok dandik bir şey herhalde. <laughs> Aha şu.
Ah, oldu.
Uuu, iğrenç kokuyor.
<laughs> Koklayayım. O bayağı yoğun.
Çok çok.
Ketçaplı mı bu?
Hayır. Jalapeno. Hot jalapeno.
Hmm. Ketçap kokusu gibi.
Abi de sen dene.
Lay's gibi bir şey. Oo. Bayağı acı.
Yo anne, hiç acı değil ki.
Bayağı acı.
Yo. Valla. Hiç hissetmedim şu an acıyı. Ya ne bileyim.
Kaç verdin?
Ondan 10 üzerinden 8,5.
Bir daha alır mısın?
Bir daha almam. Ama ya şunu alırım. İşte favorim bu oldu benim.
Evet.
Evet. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. İyi bayramlar.